Krom zenginleştirme tesisine tepki büyük oldu. Hatay'ın Arsuz ilçesi Kurtbağı Mahallesi bölgesinde yapılması planlanan krom zenginleştirme tesisinin ÇED bilgilendirme toplantısı vatandaşların tepkisi nedeniyle yapılamadı. Vatandaşların yoğun katılım gösterdiği Kurtbağı Mahallesi'nde jandarma ekipleri geniş güvenlik önlemi aldı. Arsuz Kurtbağı Mahallesi çevresel etki değerlendirme toplantısının yapılacağı yerin önünde toplanan vatandaşlara Türkiye İşçi Partisi Hatay Milletvekili Barış Atay Mengüllüoğlu da katılım göstererek destek verdi. Toplantının yapılacağı yere yoğun bir kalabalık oluştuğunu belirten İskenderun Çevre Koruma Derneği Başkanı Nermin Yıldırım Kara, yapılması planlanan krom zenginleştirme tesisi ile ilgili ÇED yönetmeliğinin dokuzuncu maddesi gereği yapılması planlanan halkın katılımı toplantısı vatandaşların yoğun tepkisi nedeniyle yapılamadığını açıkladı.
beş on bir iki bin yirmi iki tarihinde saat on birde yapılması gereken ÇED bilgilendirme toplantısı bakanlık yetkililerince yetişemediğinden halkın yoğun tepkisi nedeniyle toplantı başlamadan sona erdirilmiştir. ÇED yönetmeliği gereği toplantı yapacak firmanın ismi Demircan Krom Madenciliği Limited Şirketi'dir. Kolluk kuvvetleri toplantıya katılanları toplantı alanından çıkarmış olup on beş on bir yirmi iki saat on bir itibariyle toplantı açıldı.
ÇED toplantısının yapılamadığı tutanakla kayıt altına alındıktan sonra mahalle sakinleri ve çevreciler dağıldı.